Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bu video benim için çok önemli. Onun için tabii çok fazla tıklanması önemli değil. Çok fazla seyredilmesi önemli değil. Ama hakikaten bu videoyu yapmaktan büyük keyif aldım. Bunların münafıklıklarını, bunların ahlaksızlıklarını, bunların edepsizliklerini, bunların terbiyesizliklerini ifşa etmek, ortaya çıkartmak müthiş bir haz veriyor. Azim veriyor. Çalışma gayreti veriyor. Münafıklar. İliklerine kadar münafıklar. Adamlar yıllarca kendi sohbetlerinde zayıf hadisleri babalarının sahih gibi kullanıyorlar. Ama karşısındaki zayıf bir hadiste gelince Allah'tan korkmuyor musun diyor. Utanmıyor musun diyor. Neden siz Allah'tan korkmuyorsunuz? Neden siz Allah'tan utanmıyorsunuz? Yazılarınızda, sohbetlerinizde, videolarınızda akla aykırı, kendi hadis kitaplarınızda olmayan, en muteber kitaplarınızda olmayan sözleri hadis diye kullanırken siz ahlaksızlık yaptığınızın farkında değil misiniz? Münafıklar. Şimdi eğer bu videodan sonra halen bu adama sempati duyan varsa gelsin yüzüme söylesin, yüz yüze konuşalım. Münafıklık neymiş? Münafıklık neymiş? Dostlar, birinci soru şu. Kütüb-i Sitte'yi açtık. Hadisi okuduk. Siz hiç altında bu hadis zayıftır diye yazan bir hadis biliyor musunuz? Kütüb-i Sitte'de. Altında, üstünde, başında, başlığında bu hadis zayıftır, zayıf hadistir diye yazan bir hadis biliyor musunuz? Ben hadisin kıçını mı koklayacağım? Zayıf mı, ehet mi, müsnet mi diye. Sizin söylediğinize inanacağım değil mi? Siz zayıf derseniz o hadis zayıf olacak. Siz sağlam derseniz o hadis sağlam olacak. Öyle mi? Neye göre hadise zayıf diyorsunuz? Hangi kitaba göre? Bize de verin. Biz de zayıf hadisleri kullanmayalım size karşı. Neye göre zayıf? Terbiyesizler. Hadisi veriyor, bir de diyor ki akıl ile ispat etmeye gerek yok. Neyle tartışacağım ki ben sizi? Niye tartışacağım? Akılla ispat etmeye gerek yoksa bir hadisi ben sizinle neyi tartışacağım? Akılsızlar. Ya da öyle demeyelim. Aklı kullanmaya gerek duymayanlar. Aklını kullanırsan 8 milyar mana çıkar.
<laughs> Ya bir şeyi anlamamak için insanlara bu kadar yalan söylenir mi ya? Neyse dostlar, ben videoya geçeyim. Yani bu duyguyu lütfen hissedin. Verdiğimiz emeği anlayın ve sadece düşünün. Bana gelmeyin, bana gelmeyin. Bana mürit lazım değil. Kendinize gelin. Bana gelmeyin. Kendinize gelin. Önce buyurun, bakın bu vatandaşın niye bu geçmiyor? Eyvah. Dur bakalım. Videoyu nasıl almamız lazım buradan? Ekran. Evet. Buradan yapacağız. Bakın dostlar. Şimdi buradan gördüğünüz videoyu dinleyelim. Yani istediğim gibi olmuyor ama kusura bakmayın. Bakın Ebubekir Sifil Caner Taslaman'a ne diyor?
Bir hadiste şöyle bir şey geçiyor. Korkunç bir ifade. Peygamber bir gün namaz kılıyor. Önünden bir çocuk geçiyor. Peygamber çocuğa beddua ediyor ve çocuk kötürüm kalıyor. Peygamber çocuğa beddua ediyor ve çocuk kötürüm kalıyor namaz önünden geçti diye.
Ya Allah'tan korkun.
Bakın hadisi veriyor. Ebubekir Sifil Hoca ne diyor biliyor musunuz dostlar? Allah'tan korkun diyor. Allah'tan korkun diyor. Niye Allah'tan korkacak Caner Taslaman? Ebu Davud'un hadisini suratınıza okuduğu için neden Allah'tan korkuyor? Siz Ebu Davud'a o hadisi yazarken Allah'tan korkmuyorsunuz. İnsanlara okuyunca Allah'tan korkacak, öyle mi? Vay be! O zaman o kitaplara niye basıyorsunuz? O hadisi o kitaba niye yazıyorsunuz? Madem yalan, madem Resul'e iftira, halen daha o kitaplarda niye duruyor? Neden altında Ebu Davud yazıyor? Cevap yok. Ama ekranda milleti uyandırıyor. Herkes farkına varıyor. Hadisi koyuyor önüne. Diyor ki Allah'tan kork. Neden? Donunu mu gösterdi? Niye Allah'tan korksun? Ebu Davud'u gösterdi. Zorunuza gidiyor değil mi hadis? Hadis zorunuza gidiyor. Sonra
Tekrar söylüyorum. Hadislere alerjinizi anlarım. Efendim, bir müsteşrik mantığıyla düşünmenizi de anlamaya çalışırım, benim için zor olsa da.
edebiyata bak.
Ama hadisleri itibarsızlaştıracağım diye önünüze gelen her hadisi de böyle tepe tepe kullanmayın yahu.
Bakın önünüze gelen her hadisi tepe tepe kullanmayın diyor. Neden? Neden önüme gelen hadisi kullanmayayım?
Bir hadis değil mi? Önüme gelmiş. Neden kullanmayayım? Niye zorunuza gidiyor? Resul beddua edemez mi? Resul bir çocuğu hak ediyorsa beddua edip onu kötürüm bırakamaz mı? Önümüze gelmiş hadis. Neden tepe tepe kullanmayalım? İhtiyaç halinde mi kullanalım? Ya. Bakın şimdi savunmaya bakın. Ne diyor bakın. Hakaret başlıyor.
Bu zayıf bir hadis.
Bu zayıf bir hadismiş. Nereden biliyorsun? Niye zayıf?
Bu Ebu Davud'da geçiyor.
Nerede geçiyor?
Bakın Ebu Davud'da geçiyor. Zayıf hadis. Zayıf hadisin Ebu Davud'da işi ne?
Zayıf bir hadis.
Güzel.
Ebu Davud'da zayıf hadis geçmez mi?
Hı.
Geçer.
Niye söylüyorsunuz bunu
Bakın niye söylüyorsunuz diyor. Dostlar çok ilginç. Lütfen bunu anlayın. Ebu Davud'da niye geçmesin diyor zayıf hadis. Ahlaksızlar, edepsizler, münafıklar. Hadis ilmine göre muhaddisler zayıf hadis ile amel edemez mi? Hadi kıvırın. İslam literatüründe, hadis ilminde lüzumsuz hadis yoktur. Kimin lafı? Kimin lafı? Lüzumsuz hadis yoktur. Muhaddisler zayıf hadis ile hüküm verebilir. Kimin hükmü? Ama durun. Mesele o değil. Mesele çok daha güzel. Bakın şimdi ne olacak? Bakın.
hadisi itibarsızlaştırmak için?
Zayıf
Allah'tan korkmuyor musunuz?
Bakın Allah'tan korkmuyor musunuz? İtibarsızlaştırmak için. Dostlar, gerçekten adamlarda itibar bitti. Bunların Ebu Davud'undaki, Müslim'indeki, Tirmizi'ndeki hadisleri getirin önlerine koyun, itibarları yerle bir. Sancı onun sancısı. Hadis orada duruyor. Hadis zayıfmış. Ama Ebu Davud'da varmış. Ebu Davud'da zayıf hadis olmaz mı diyor. Diğer hadisleri de siz söyleyin. Caner Taslaman bunu yayında söyleyene kadar siz neden demiyorsunuz, ilan etmiyorsunuz? Bakın Ebu Davud'da şu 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 hadisler zayıftır, kullanılmaz. Ama kitapta var, dursun. Ebu Davud'dan biz bu zayıfı çıkartıp atamayız. Ama Ebu Davud'dan çıkartıp atamadığımız hadisi kullananlar, konuşanlar, söyleyenler Allah'tan korkmuyor. Ebu Davud kitabını alırken Allah'tan korkuyor. Nasıl alıyorsa. Okuyan Allah'tan korkmuyor. Yuh be. Hakikaten yuh ya. Bakın şimdi ne olacak? Ya hakikaten çok güzel.
Ayıp.
Ebu Davud'da hadis geçiyor.
Tamam.
Biz hadisi tamam.
Zayıf hadis geçiyor kardeşim.
Tamam.
Ne demek zayıf hadis?
Siz deyin ki zayıf mevzu deyin buna.
Zayıf hadis ne demek?
Zayıf
Bakın zayıf hadis ne demek? Çok önemli. Zayıf hadis ne demek?
hadis, sahih hadisin taşıdığı şartları saatte taşımayan hadis.
Ne hükmü nedir?
Ama sonuçta mevzu hadis demek değil.
Hükmü nedir? Hükmü nedir? Zayıf hadisin hükmü nedir?
Zayıf hadisle zaten bu bir amelle ilgili hadis değil.
Niye söylüyorsunuz o zaman?
Bununla ilgili ya kardeşim Kütüb-ü Sitte'de bir dakika.
Ya ayıp değil mi Caner Bey? Utanmıyor musunuz ya?
Kütüb-ü Sidde
Bakın utanmıyor musunuz diyor. Dostlar, bunun üstüne basa basa söyleyeceğim. Ebu Davud'daki bir hadis var. Ebu Davud'daki bir hadisin zayıf olduğu biliniyormuş. Yani zayıf hadismiş. Bunu söylemek utanmazlık oluyor. Peki neden kitaplardan çıkartılmıyor? Ama mesele o değil. Mesele aynı oranda ben de hakaret ediyorum. Utanmıyor musunuz? Allah'tan korkmuyor musunuz? Şimdi bakın devam edelim. Şimdi gelelim bizim cevabımıza. Bir de bizim cevabımız var. Yani benim bir sorum var. Ben bu videoyu bu soruyu sormak için yaptım. Hazır mısınız? Bakın şimdi. Çok güzel bir soru bu hakikaten. Buyurun. Önce bitirsin.
niye utanacağız?
Utanmanız lazım.
Hayır, mevzu hadis değil. Zayıf hadisle mevzu hadis farklıdır. Kütüb-ü Sidde sizin kardeşim
Zayıf hadisin hükmünü söyleyin bana o zaman.
Bir saniye.
zayıf hadisin ne olduğunu herkes biliyor. Bununla ilgili şey.
Siz bana söyleyin, hükmünü söyleyin bana.
Siz söyleyin, hepimiz söyleyin. Ben zayıf hadis değil.
Bilmiyorsunuz.
Ne?
Onun
Ben biliyorum. Zayıf hadisin ne olduğunu ben biliyorum. Zayıf hadis dostlar, Cübbesiz Mahmut olarak söylüyorum. Senedinde problem olan fakat hadis alimleri tarafından ihtiyaç halinde hüküm çıkartılabilen hadislerdir. Hadis ilminde lüzumsuz hadis yoktur. Kıvırmak için bize gelince bu hadis zayıf, kullanamazsın diyenler kendi sohbetlerinde, kendi kitaplarında istedikleri gibi tepe tepe zayıf hadis kullanırlar. İspatı 5 dakika sonra. Bekleyin. Şimdi ispat edeceğim.
için söyleyemiyorsunuz.
Ne bilmiyorum.
Ayıptır, kullanmayın.
Evet, ayıptır, kullanmayın. Dostlar şimdi gelelim bu vatandaşın ikinci hadisine. Duydunuz değil mi? Utanmazlar diyor, utanmıyorsunuz diyor. Başka ne diyor? Evet, şimdi buyurun. Bu da Ebubekir Sifil Hoca'dan başka bir sağlam hadis. Sağlam hadisse bir kenara koyun, fikrinizi merak ediyorum. Zayıf hadis ise neden kullanıyor? Neden Allah'tan korkmuyor? Güzel değil mi? Buyurun.
Hep beraber dinleyelim.
Haccında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mübarek saçını tıraş ettirdi. Saçının sağ tarafından tıraş edilen kısmı ashab-ı kirama dağıttı. Bir kısmı iki tel, bir kısmı bir tel, bir kısmı üç tel aldı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o saç tellerini, dağıtılan saç tellerini elde etmek üzere özel gayret sarf edenler var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin saç tellerinden, sakal tellerinden şifa elde edildiğini biliyoruz arkadaşlar. Sahih rivayetlerle biliyoruz.
Bakın sahih rivayetler ile Resul'ün saçının telinden şifa ediliyormuş. Sahih hadisler, sahih raviler. Devam edelim.
Hasta olanlar, kimin evinde hasta varsa sabahları bir kap suyla gelirlermiş. Efendim, o saç tellerinden bir tane alır, o kabın içine batırır, tekrar yerine koyarmış. Götürür o kabı hastaya içirirlermiş ve şifa bulurmuş. Modern akıl bunu kabul etmez. Böyle bir şeyin aklen imkansız olduğunu söylemek doğru değil. Akli bir izahını yapmak da mecbur değil. Daha
Gördünüz mü? Akli bir izahını yapmak mecbur değil diyor. Tasla suyu getiriyorlarmış. Resul'ün kılını suya batırıp çıkartıyorlarmış. İnsanlar iyileşiyormuş. Şimdi bunu söylerken Allah'tan korkmuyor.
doğrusu. Veda haccında
Evet, şimdi başa geldi. Şimdi dostlar bakın. Sizin için uğraştım, gayret ettim. Herkesin zayıf olarak bildiği bir şeyi Ebubekir Sifil Hoca'nın insanlara verip vermediğini kontrol edin. Nedir o? İşte buyurun, Allah'tan korkmadan, utanmadan Ebubekir Sifil Hoca'nın kullandığı zayıf hadis. Kütüb-i Sitte'de yok. Bakın Kütüb-i Sitte'de yok. Buyurun. Hep beraber seyredin. Bakın okuyun bakalım. Burası Ebubekir Sifil Beyefendi'nin kendi sitesi. Bakın kendi sitesi. Yani inkar edemez. Şimdi burada işine gelince Allah'tan korkmadan zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem size iki şey bırakıyorum. Onlara sıkıca sarıldığınız zaman asla yoldan sapmazsınız. Allah'ın kitabı ve Resul'ün sünneti buyurmuştur. Dostlar fikriniz nedir şimdi? Buyurun bakın. Bu veda hutbesi, bu söz zayıf bir hadis. Ve bunun zayıf hadis olduğunu bütün hepsi biliyor. Kütüb-ü Sitte'de tunne. Nasıl? İyi mi? Şimdi diyeceksiniz ki Kütüb-i Sitte harici sahih hadisler de var, öyle mi? Sahih Buhari, yani İmam Buhari ömrünü hadis ilmine verecek.
Veda hutbesini alacak ama veda hutbesinde sünnet emanetler arasında yok. Tirmizi'de yok. Ebu Mace'de yok. Nesai'de yok. Ebu Davud'da yok. Bakın bunlar hobi olarak hadis ilmiyle uğraşmıyorlar. Adamlar ömürlerini hadise adamışlar. Ömürlerini hadise adamışlar. Ve veda hutbesi gibi hadisçilerin en önemli, en sağlam, en birinci hadisi ama Ebubekir Sifil Hoca da farklı. Ne olacak şimdi? Ebubekir Sifil Hoca ve taraftarlarına söylüyorum. Allah'tan korkmuyor musunuz? Utanmıyor musunuz? Kütüb-i Sitte'de olmayan böyle bir hadisi nasıl kullanıyorsunuz? Ne kadar ilginç değil mi? İşte dostlar, bu adamlara neyi önlerine koyarsanız koyun. Resul sabah namazını cemaatle kılmayanların evlerini başlarına yıkmak istemiş. Oo, olmadı. Ne oldu? Bu zayıf hadis. Neden? İşimize gelmedi. İşimize gelmedi. Öyle mi? Ne kadar ilginç dostlar. Caner Hoca'ya ithamına bakın. Davut'tan bulmuş gelmiş adam hadisi söylüyor ama yok. Beğenmiyor adam. Sen diyor Allah'tan korkmuyor musun? Böyle bir hadisi tepe tepe kullanıyorsun. Tepe tepe kullanılan hadislere girelim mi? Ne hadisler var, ne hadisler var. Sen namazın rekatını sor. Ben savaştan sonra çadırdan çıkıp uzuvlarından meniler, spermler döküle döküle gezen sahabelerden hadis vereyim. Ne hadisler var. Ne hadisler var. Ama ne oluyor? Bunları biz tepe tepe kullandığımız zaman adamlar öyle bir kızıyorlar ki senin kitabından çıkartıp tepe tepe kullanıyoruz. Sizin kitaplarınızdan çıkartıp tepe tepe kullanıyoruz. Kullanmayalım mı? Ne arıyor o kitapta? O zaman uydurma hadisler diye bir kitap yazın. Hep beraber. 50 tane kitabınız var. Uydurma hadisler diye bir kitap yazın. Biz de onlara bakmayalım o zaman. Dokunamıyorsunuz değil mi? Elinizi süremiyorsunuz. Ondan sonra en absürt, akla aykırı diyor ki akılla izah etmeye de gerek yok.
Modernist akıla ters olabilir. Senin aklına uydu mu? Yok. Ya, hakikaten dostlar halen de bu insanların peşinden nasıl gidiyorsunuz ya? Nasıl gidiyorsunuz kardeşim ya? İnsan Allah'tan korkar ya. Bakın adam neredeydi o şu videosu? He, kıl videosunu gösterdim değil mi? Tamam. Evet dostlar, durum bu. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle. Karar sizin.